Merhaba. Bugün seninle birlikte büyük bir sunuma hazırlanacağız. Konu da belki de sorulabilecek en büyük soru. Hayatın anlamı ne? Ama dur, korkma. Öyle soyut felsefi labirentlerde kaybolmayacağız. Konuyu her şeyi yaşamış birinin, yani Lev Tolstoy'un sarsıcı hayat hikayesi üzerinden ele alacağız. Sunumunda kullanabileceğin çok somut, çok akılda kalıcı örneklerle. Şöyle bir düşünmeni istiyorum adın bütün dünyada biliniyor. Savaş bir barış, Anna Karenina gibi eserlerle edebiyat tarihine geçmişsin. Muazzam bir servetin, harika bir ailen var. Kısacası o dönemde bir insanın hayal edebileceği her şeye, ama her şeye sahipsin. Ama 50 yaşına geldiğinde bir sabah uyanıyorsun ve her şey bomboş geliyor. İçinde devasa, kap karanlık bir boşluk. İşte biz Tam olarak o boşluğun içine bakacağız bugün. Kesinlikle öyle. Ve bu boşluk Tolstoy'un yolculuğunu bizim için yani günümüz insanı için bu kadar değerli kılıyor. Bu dışarıdan görünen o muazzam başarının içsel huzuru garanti etmediğinin belki de en güçlü kanıtı. Bu incelemede bu büyük dehanın varoluşsal krizini, o cevap arayışını ve en sonunda bulduğu o basit ama bir o kadar da radikal gerçeği adım adım deşeceğiz. Amacımız sana sadece bilgi vermek değil, sunumunda insanların zihnine kazınacak o çarpıcı anları, o hikayeleri sunmak. Harika, o zaman başlayalım. Her şeye sahip gibi görünen bu adamın içindeki o devasa boşluğun kaynağı neydi? Gel, o kapıyı bir aralayalım. Tolstoy'un hayatının ilk yarısı, dediğin gibi, tam bir başarı öyküsü. 1828'de Rusya'nın en köklü aristokrat ailelerinden birine doğuyor. Kont ünvanı var. Hı hı. Gençliğinde kaynaklara göre oldukça fırtınalı bir hayat yaşıyor. Orduya katılıyor, Kırım Savaşı'nda savaşıyor, kumar borçları, çapkınlıklar... Ama aynı zamanda inanılmaz bir gözlem yeteneği ve yazma tutkusu var. Sonunda evleniyor, mülkünün başına geçiyor ve o dev yazıyor. Her şey mükemmel görünüyor. Peki, ne ters gitti? Ters giden şey hayatın en temel ve kaçınılmaz gerçeğiyle, yani ölümle yüzleşmesi. Ama bu böyle soyut bir fikir değil onun için. Kendi kardeşini çok genç yaşta uzun ve acı dolu bir hastalıktan sonra kaybetmiş. Ölümün ne kadar anlamsız, ne kadar acımasız ve nihai olduğunu bizzat tecrübe etmiş. Bu deneyim zihninin bir köşesinde hep varmış aslında. 50'sine geldiğinde ise bu düşünce bir takıntıya dönüşüyor. Şöyle soruyordu kendine: Bugün ya da yarın hastalık ve ölüm gelecek ve benden geriye hiçbir şey kalmayacak. Peki o zaman tüm bu çabamın anlamı ne? Neden yaşıyorum ki? İşte bu sunumunda kullanabileceğin çok güçlü bir açılış sorusu olabilir. Çünkü bu sadece Tolstoy'un sorusu değil, hepimizin zaman zaman kendine sorduğu bir soru. Peki bu sorunun cevabını bulmak için ilk nereye başvurdu? Kendi dehasına, aklına güvendi herhalde. Tam olarak öyle. İlk ve en doğal tepkisi buydu. Cevapları bilimde ve felsefede aradı. Fizik, kimya, biyoloji okudu. Evrenin yasalarını, yıldızların hareketini, canlıların evrimini, her şeyi inceledi ama aradığını bulamadı. Çünkü bilim ona hayatın nasıl işlediğini söylüyordu ama neden var olduğunu söylemiyordu. Aynen öyle. Kaynaklardaki o güzel benzetmeyi hatırlayalım. Bilim bir elmanın nasıl büyüdüğünü hangi kimyasal süreçlerden geçtiğini açıklayabilir ama o elmanın neden var olduğunu açıklayamaz. Bu neden sorusu karşısında bilim resmen sessiz kalıyordu. Peki ya felsefe? Binlerce yıldır en büyük zihinlerin tartıştığı alan, orada da mı bir cevap bulamadı? Orası daha da büyük bir hayal kırıklığı oldu. Sokrates'ten Kant'a, Schopenhauer'dan Nietzsche'ye kadar okumuş ama gördüğü tek şey birbiriyle sürekli çelişen yüzlerce soyut teori. Her filozof kendi sistemini kurmuş ama hiçbiri ona somut yaşanabilir bir anlam sunamıyordu. Aksine akıl ve mantık ona tek bir acı gerçeği gösteriyordu. Sonlu bir hayatta sonsuz bir anlam olamaz. Hayat bir hiçlikle başlar, bir hiçlikle biter. Bu sonuç onu o kadar derin bir çaresizliğe sürüklüyor ki kaynaklarda evdeki ipleri sakladığını, av tüfeğini kilitleyip yanına almadığını çünkü intihar etmekten korktuğunu yazıyor. Bu inanılmaz bir şey. Yani akıl ve bilim onu bir cevap bulmaya değil, resmen intiharın eşiğine getirdi. Kendi zekası onun en büyük tuzağı haline geldi. Bu kadar zeki bir adam için tam bir çıkmaz sokak. Peki bu dip noktasından nasıl çıktı? Nereye baktı da bir ışık gördü? İşte hikayenin en ilginç ve en ironik kısmı burada başlıyor. Cevabı ne kitaplarda ne de laboratuvarlarda buldu. Cevabı kendi malikanesinin etrafındaki tarlalarda çalışan, okuma yazma bile bilmeyen yoksul köylüler de buldu. Bir gün onları izlerken bir şeyi fark etti. Bu insanlar, yani evet zorluk içinde yaşıyorlardı, hayatları çok ağırdı, sürekli bir hayatta kalma mücadelesi veriyorlardı ama onun gibi varoluşsal krizler yaşamıyorlardı. Bir şekilde hayatla barışıktılar, bir amaçları varmış gibi görünüyorlardı. O müthiş bir tezat sunumunda bu karşıtlığı kesinlikle vurgulayabilirsin. Bir yanda dünyanın en zeki, en kültürlü adamlarından biri hayatın anlamsızlığı yüzünden kendini öldürmeyi düşünüyor. Diğer yanda ise en basit, en eğitimsiz insanlar onca zorluğa rağmen hayatı anlamlı bir şekilde yaşıyor. Peki Tolstoy'a göre onların sırrı neydi? Sırları akılla değil, inançla yaşamalarıydı. Ama buradaki inanç sadece kiliseye gidip dua etmek gibi dar bir anlamda değil, daha derin bir şey. Onların hayatı kendilerinden daha büyük bir şeye bağlıydı. Tanrı'ya, doğaya, aileye, topluma. Hayatlarının anlamını sorgulamıyorlardı. Çünkü anlamı yaşıyorlardı. Her gün tarlayı sürmek, çocuklarını doyurmak, komşularına yardım etmek. Tüm bu eylemler onların hayatını anlamlı kılıyordu. Tolstoy o ana anladı ki Hata, anlamı zihnin o sınırlı duvarları içinde aramaktı. Anlam, akılla bulunan değil, inançla yaşanan bir şeydi. Bu farkınalık onun için her şeyi değiştirmiş olmalı. Yani o entelektüel kibirden sıyrılıp o basit insanların bilgeliğine teslim olmak onun gibi bir ego için çok zor olmalı. Kesinlikle. Bu onun için resmen bir devrimdi. Bu noktadan sonra dünya dinlerini yeniden incelemeye başladı. Ama bu sefer bir entelektüel merakla değil, o köylülerin sahip olduğu basit inancın özünü arayarak. Hristiyanlık, Budizm, İslam, Hinduizm hepsinin o dogmatik kabuklarını, kurumsal yapılarını bir kenara bırakıp kalbine, özüne inmeye çalıştı. Ve hepsinde ortak bir mesaj bulduğunu gördü. İnsanın anlamlı bir hayat yaşaması için kendi küçük egosunu, kendi bireysel arzu ve korkularını aşması ve kendinden daha büyük bir bütünle sevgiyle birleşmesi gerekir. Ve buradan da kendi felsefesinin temel taşına ulaşıyor. O radikal sonuca. Aynen öyle. Vardığı sonuç şuydu: Hayatın anlamı başkaları için sevgiyle yaşamaktır. İnsan sadece kendi mutluluğu, kendi başarısı, kendi kurtuluşu için yaşadığında kaçınılmaz olarak o ölüm duvarına çarpar ve her şey anlamsızlaşır. Çünkü ben ölümlüyüm. Ama insan sevgisini başkalarına yönelttiğinde, başkalarına hizmet ettiğinde o zaman ölümlü beni aşar ve kendinden daha büyük, sonsuz bir şeye bağlanır. Ona göre tanrı sevgidir ve sevgi eylemleriyle yaşamak hayatın tek gerçek ve ölümsüz anlamıdır. Burası çok kritik çünkü bu sadece böyle güzel bir söz olarak kalmıyor. Tolstoy bu felsefeyi hayatının geri kalanında bizzat yaşamaya çalışıyor. İşte sunumun için en güçlü, en somut örnekler de bu noktadan sonra geliyor, değil mi? Evet, tam bir dönüşüm yaşıyor. İlk işi hayatındaki sahte ve anlamsız bulduğu her şeyi terk etmek oluyor. O lüks malikaneyi, o zengin yaşam tarzını anlamlı bir hayatın önündeki engeller olarak görmeye başlıyor. Mal varlığının ve eserlerinin telif haklarının büyük bir kısmından feragat etmek istiyor. Basit köylü kıyafetleri giymeye başlıyor. Kendi ayakkabılarını kendi yapıyor, tarlalarda köylülerle birlikte çalışıyor. Evet, et yemeği bırakıyor, vejetaryen oluyor. Sadece yaşam tarzı değil, kalemi de değişiyor. Artık sanat için sanat anlayışını reddediyor. Edebiyatı insanlara bu ahlaki ve manevi gerçeği anlatmak için bir araç olarak görmeye başlıyor. İtiraflarım kitabında kendi içsel yolculuğunu bütün çıplaklığıyla anlatıyor. Ivan Ilich'in ölümü gibi bir başyapıtta ölüm döşeğindeki bir adamın bütün hayatına statü, para ve sahte ilişkiler peşinde nasıl boşa harcadığını fark edişini sarsıcı bir dille anlatıyor. Kesinlikle eserleri artık birer ahlaki manifestoya dönüşüyor ama bu dönüşümün çok ağır bir bedeli oluyor. Çünkü bir felsefeyi düşünmek başka bir şey, onu yaşamak bambaşka bir şey özellikle de etrafınızdaki herkes eski hayatına devam ederken o bedeli biraz açalım ailesi bu durumu nasıl karşıladı özellikle eşi sofya yani sonuçta 13 çocukları var ve kocası bir gün tüm servetimizi dağıtalım diyor bu tolstoy'un hayatının en büyük trajedilerinden biri eşi sofya onun edebi dehasına hayran eserlerinin kopyalarını gecelerce eliyle temize çeken mülklerini yöneten pratik ve dünyaya bağlı bir kadın Tolstoy'un bu maneli arayışını başlarda anlasa da, servetten vazgeçme ve bir köylü gibi yaşama fikrini bir delilik olarak görüyor. Bu sadece lüksle ilgili değil, çocuklarının geleceğine olacak. Bu devasa mülkü kim yönetecek? Bu yüzden aralarında çok büyük ve yıpratıcı bir mücadele başlıyor. Tolstoy için mülkiyet bir günahken, Sofya için ailesinin güvencesiydi. İkisi de kendi açısından haklıydı ve bu evi adeta bir cehenneme çevirdi. Sadece ailesi değil, tüm çevresi ona sırt çeviriyor. Aristokrat dostları onunla alay ediyor, sosyal sınıfına ihanet ettiğini düşünüyorlar ama sanırım en büyük çatışmayı kurumlarla yaşıyor; kiliseyle ve devletle. Evet. Çünkü Tolstoy felsefesini sadece kişisel bir kurtuluş olarak görmüyordu, bunu toplumsal bir eleştiriye dönüştürmüştü. Rus Ortodoks Kilisesi'ni İsa'nın sevgi ve alçak gönüllülük mesajına ihanet etmekle, güce ve zenginliğe hizmet etmekle suçluyordu. Bu eleştirileri o kadar sertti ki, kilise onu aforoz etti, yani dinden attı. Bu o dönem için çok büyük bir olaydı. Devletle olan sorunu neydi peki? Devletle olan sorunuysa şiddet karşıtlığıydı. Kötülüğe karşı şiddetle direnme ilkesini benimsedi hani sana tokat atana diğer yanağını dön ilkesini mutlak bir ahlak yasası olarak gördü. Bu yüzden orduyu, savaşları, mahkemeleri, vergileri, kısacası devletin zorlayıcı güce dayanan tüm kurumlarını reddetti. Bu pasifist ve anarşist görüşleri, Çarlık rejimi için onu son derece tehlikeli bir figür haline getirdi. Eserleri sansürlendi, takipçileri tutuklandı ve kendisi de Çarlık gizli polisi tarafından sürekli gözetim altında tutuldu. Ama hapse atamadılar değil mi? Dünyaca ünlü olduğu için. Aynen. Ona dokunamadılar ama onu bir numaralı tehdit olarak gördüler. Ama bu baskı onu susturmak yerine fikirlerinin daha da yayılmasına neden oldu sanki. Özellikle ülke sınırlarının dışına taştı. Kesinlikle. Fikirleri mektuplar ve yasaklanmış yazılar aracılığıyla tüm dünyaya yayıldı. Ve en ilginç etkiyi de binlerce kilometre uzakta Hindistan'da gösterdi. O sırada Güney Afrika'da Hintlilerin hakları için mücadele eden genç bir avukat Mahatma Gandhi Tolstoy'un Tanrı'nın egemenliği içimizdedir kitabını okuyor ve hayatı değişiyor. Gandhi kendi pasif direniş yani Satyagraha felsefesini geliştirirken en büyük ilham kaynağının Tolstoy olduğunu defalarca söyledi. Hatta Güney Afrika'da kurduğu çiftliğe Tolstoy çiftliği adını veriyor. Aynen. Bir yazarın fikrinin Başka bir ülkede bir devrimi ateşleyebileceğinin ve dünyayı değiştirebileceğinin en somut örneğidir bu. Ve geldik hayatının sonuna. Bu son aslında yaşadığı her şeyin, tüm felsefesinin bir özeti gibi. Tam olarak öyle. Yıllar geçtikçe ailesiyle yaşadığı çatışma ve malikanesindeki o sahte hayat ona dayanılmaz gelmeye başlıyor. 82 yaşında soğuk bir sonbahar gecesi herkesten gizli bir şekilde yanına sadece en küçük kızını ve doktorunu alarak evini terk ediyor. Bir nevi son hac yolculuğu gibi. Evet ama belirli bir hedefi yok. Sadece sahip olduğu her şeyden, o Kont Tolstoy kimliğinden kaçmak istiyor. Ama bu yolculuk uzun sürmüyor. Hayır, sürmüyor. Yolda zatürreye yakalanıyor ve tren Astapovo adında küçük ücra bir istasyonda durmak zorunda kalıyor. Onu istasyon şefinin mütevazı evine taşıyorlar. Tüm dünya basını oraya akın ediyor, hükümet ajanları, ailesi, herkes orada ama o hayatı boyunca kaçtığı o gösterişten uzakta, küçük bir odada, basit bir yatakta son nefesini veriyor. Zenginlikten ve unvandan uzakta ama bulduğuna inandığı gerçeğe sadık kalarak. Ölümü bile yaşam felsefesinin sembolik bir özeti haline geliyor. Evet, sunumun için Tolstoy'un hikayesini toparlayacak olursak çıkarılacak en büyük ders şu sanırım. Anlam dışarıdan gelen başarıda, şöhrette ya da servette bulunmuyor. Tolstoy bunların hepsinin zirvesine ulaştı ama orada sadece bir uçurum buldu. Anlam aynı zamanda akılla çözülecek bir bulmaca ya da okunacak bir kitaptaki soyut bir cevap da değil. Aksime, Tolstoy'un bize gösterdiği en önemli şey, Anlamın inşa edilen bir şey olduğudur. Her gün sevgi, şefkat, dürüstlük ve başkalarına hizmet etme eylemleriyle tuğla tuğla örülen bir yapı. O anlamın bulunacak hazır bir hazine değil, her gün aldığımız kararlarla ve sergilediğimiz tavırlarla yaratılacak bir şey olduğunu anladı. Özellikle bireyciliğin, tüketimin ve kişisel başarının bu kadar kutsandığı günümüz dünyasında bu mesaj her zamankinden daha radikal ve belki de daha değerli. O zaman sana sunumunu tamamlarken dinleyicilerine yöneltebileceğin son bir düşünce bırakalım. Tolstoy hayatın anlamının ne olduğu sorusunun yanlış olduğunu fark etti, doğru sorunun hayatımı nasıl anlamlı kılabilirim olduğunu anladı. Peki ya sen? Bu hikayeyi dinledikten sonra bu anlam inşa etme eylemini yarın sabah uyandığında kendi hayatına nasıl dahil edebilirsin? Belki de en önemli soru budur.